Günaydın. Günlerdir yumurta yiyorum ve sıkıldım artık. Bugün gevrek yemeye karar verdim. Saat şu an dokuz on iki, yaklaşık bir on dakika sonra hazırlanıp derse yetişeceğim. Öğlene kadar dersimiz var. Sonrasında I C P var. Ben I C P derslerini verdiğim için I C P'ye girmeyeceğim. Sonrasında da boşum. Kafeye geçip ders çalışmayı düşünüyorum. Tabii ki pencereyi açık unuttuğum için siz muhtemelen bir şey duymadınız ve duyduysanız ne güzel. Ben artık hazırlanıp çıkacağım. Çok geç kalıyorum. Çok geç kalıyorum. Hazırlanmadan önce size şunları göstermek istiyorum. Bayağı güzel bir şeyler aldım böyle. Bir tanesini de taktım. Kurabiye canavarını. Bayağı güzel oldu ben. Ben <laughs> bayağı beğendim bunu. Ama şöyle bir sıkıntı var. Benim çantamın iç yüzü su geçirmez olduğu için bunu taktığım zaman çantaya zarar veriyor olacağım. Hani şuraya falan takayım diye düşündüm ön yüzüne. Ama burası da bayağı kalın bir şey. Arada da sünger falan var. Bakalım şu üst tarafa takacağım bir şeyler daha da. Şimdilik bir tanesi yeterli veya belki takarım bir iki tane. Uzaylıyı taktım, sonra Rick'i de taktım. Bence gayet güzel görünüyor. Siz ne düşünüyorsunuz?
I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky I do for you. I'm just trying to give you something.
I'm just trying to give you something spooky. I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something spooky. I do for you.
Yine eve dönüş yolculuğumu çekemedim, kusura bakmayın. Eve geldim, şimdi bir annemin kadıbudu köftelerini yiyeceğim. Bir yandan da oyun oynuyorum bir tane. Pocket Love, biliyorsunuz bu oyunu. Bilmiyorsunuz da böyle bir oyun işte, bayağı tatlı. Böyle bir küçük evim var işte. Mini oyun zaten, çok bir şey gerektirmiyor. Çok zamanınızı da almıyor. Bayağı tatlı güzel bir oyun. Bir yandan da onu oynuyorum işte. Yemeği yedikten sonra yaklaşık bir saatlik falan bir zamanım var. Sonrasında yatıp uyuyacağım. Bu, bu vlogun sonu olacak muhtemelen. O yüzden kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.